Hanımefendi. Sakin olur musunuz? Hanımefendi burası hastane. Hanımefendi. Hanımefendi bir, bir sakin olur musunuz?
Murat! Murat!
Hanımefendi işiniz burada yok diyorum. Neden inanmıyorsunuz bana? Bakın hastaneyi ayağa kaldırdınız.
Gitmez. Beni bırakıp gitmez, bırakmaz beni. Yalan söylüyorsunuz, yapmaz, bırakmaz.
Hanımefendi.
Gitti diyorlar, <laughs> yalan söylüyorlar, kandırıyorlar beni.
Hanımefendi lütfen içeriye girin.
Rahat bırak beni.
Kazanın nasıl olduğunu hanımefendiden öğrenirim dedim ama konuşacak gibi değil. Neyse biraz sakinleşsin de ben öyle konuşurum. Doktora haber vereyim mi?
Yok, ben buradayım, girsen. Kahve alayım mı size?
İstemez.
Bakın eşinizin durumu gerçekten iyiymiş. Belki üstünüze kıyafet falan almaya gitmiştir. Hadi gelin içeri girelim.
Gelecek o buraya, ben onu bekleyeceğim. Gelir zaten birazdan.
Burası çok soğuk, üşümüyor musunuz?
Üşümüyorum.
Ailenize haber vereyim mi?
Hayır, gerek yok. Gelecek dedim, sen içine bak.
Peki.
Koş anam, koş. Koş da yetişebilecek misin bakalım. Ee, zengini dur ki okusa bakar mı ya? Koş, koş kadersiz, koş.
Yani öyle diyorsun, belki yetişecek.
Yetişse ne olacak? Ee? De bakayım bana ne olacak? Elin kızı anlar mı? Hı? Seviyorum dese dinler mi ya?
Yok, şimdiki zamandaki aşkların hepsinin son kullanma tarihi geçmiş. O nasıl benzetme be? Mendil.
Niye öyle değilsin ki? He? Uzakta sevme diye bir şey var, o da güzel. Uzaktan uzayla seversin. Hiç haberi bile olmaz. Sen uzakta sevmeye devam edersin. Neydi o? Pa patolonik, patolonik mi? Neydi?
Platonik.
He, platonik işte. Ha bak, salona geldi gördün mü? Bomboş. <laughs>
Hakikaten bomboş. Nereden bildin sen bunu? Doğru söyle, izledin mi sen bu filmi ya önceden?
Yok, izlemedim. Ama işte aşklar hep aynı değil mi? Hüsran, acılı, yaralı, he? Aynı. Aşk acısıdır da.
<laughs> Ay hadi bu yanında kızıl kafa aşk acısı çekiyor sana ne oluyor acaba?
Var mı dedin?
Evet sana dedim.
Bizim de bir yangınımız var herhalde.
Kime?
Gıybeti duydun, nasıl tikildin hemen? Ahu gözlü birini. Vızıldı.
Sineğe mi aşık oldun?
Vızıldı, vızıldı. Telefon vızıldı, onu diyorum.
Alo. Ne? Neresi? Tamam, tamam hemen geliyorum ben. Ne oluyor be? Kerem.
Ne olmuş?
Nezarethanedeymiş. Nedenini sormayın, ben de bilmiyorum, gidince öğreneceğim. Dur ben de geliyorum. Bekle.
Siz kız başınıza nereye gidiyorsunuz? Erkek var buraya, erkek.
Bari Kerem'e ulaşabilseydim.
Bana bir şey söyle hayat. Yalandan da olsa bir şey söyle.
Bari bunu alın üstünüze.
Sus demiştin bana. Yalan söyleme, sus. Ben anlarım demiştin.
Dedim, sus yeter ki yalan söyleme dedim. Ama hata etmişim. Yalvarırım hayat. Yalan da söylesen razıyım şimdi. Ne yap et, inandır beni.
Susmak kolay mı sanıyorsun? Nasıl bir yük taşıdığımı bilsen kıyamazsın bana.
Kıyamam ki ben sana. Bağırırım, çağırırım ama geçer öfkem. Ne yaparsan yap ben seni bırakamam ki.
Bırakırsan düşerim. Bırakırsan nefes alamam sensiz. Ölürüm.
İzin vermem. İçimde büyüyen şüphenin bizi yok etmesine izin vermem. Seni çok seviyorum. Üstesinden geleceğim.
Ne olur gel beni burada bırakma. Gel Murat.